Koparsalar yine de vazgeçmem ben senden. Gülüşün hastalık, elimden alsalar yine de vazgeçmem. Seni benden alsalar, koparsalar yine de vazgeçmem ben senden. Gülüşün hastalık, elimden alsalar yine de vazgeçmem. Sen sorunca canım iyiyim iyiyim, bozuldu kalbimin kilidi. Sen sorunca canım iyiyim iyiyim,
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle İstanbul Hacı Osman'da bulunan Atatürk Kent Ormanı'nı paylaşmak istiyorum. Daha önce kanalımda Atatürk Kent Ormanı ile ilgili çok detaylı bir video paylaşmıştım sizlerle. Ama bu sefer iki bin yirmi beş görüntüleriyle ufak bir vlog da sizlerle paylaşmak istedim. Eşiniz, dostunuz, çocuklarınızla, kısacası sevdiklerinizle güzel vakit geçirebileceğiniz güzel bir ormanlık alan Atatürk Kent Ormanı.
Evet, sizlerin yorumlarını alalım. Atatürk Kent Ormanı'nı beğendiniz mi?
Çok sıcak. Ama biraz esiyor.
Çok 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 beğendik ama yanlış zamanda geldik.
Kent ormanı bayağı sıcak.
Yanlış zamanlama ve saat olarak sıcak saatleri seçmiş.
Yo, ben gayet sevdim. Esiyor ya. Beni çok rahatsız etmiyor.
Esiyor.
Çeşmeleri güzel. Çeşmeleri orijinal.
Bu arada
Biz ikinci defa geliyoruz ama siz ilk defa geliyorsunuz. Bütün ormanlar yokuş aşağı olsun.
Teleferik olabilir mesela.
Hashtag.
<laughs> Ben gerçekten gülmemeye niyetliyim ya.
A- a- yokuş algısı yapalım. <laughs>
Yo ama bazı yerlerde var ya.
Ne?
Yokuş aşağı gidiyorsun ama yukarı çıkmak için teleferik var.
Mesela evet, öyle şeyler de var. Bu arada lavantalar çok güzel.
şu an nasıl bir ortamdayız biliyor musun?
Şimdi mesela belediye başkanı olsanız burada neyi farklı yapardınız?
Cephe var diye artık anladın mı? Ben kesinlikle çardak kurardım yani. Hiç
Çardak eksikliği hissettik.
Evet, piknik, piknik alanı.
Evet.
Böyle masa sandalye, insanları rahat yiyip içeceği bir masa sandalye ortamı.
Piknik yapmak isteyenler için.
Bir de bence büfe falan böyle hani alabileceğim.
Evet. Arada böyle büfeler de olabilir değil mi? Tek girişte çünkü Beltur var.
Aynen.
Yapılan bir şey var ama kullanılmıyor. Bir sürü atıl bina var <laughs> parkın içinde.
Ha, onları değerlendirebilirdim.
Yani.
Yok yok. Ama yok, öbür taraftan yukarı çıkacağız.
Böylelikle bu videomun da sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda Türkiye'de çok güzel gezilecek yerlerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.